Selamünaleyküm. Burası Ömer Dağı. Cebel Ömer. Bunlar da Cebel Ömer konaklama projeleri. Burası Şubeyke Kabristanlığı. Şu ön taraf. Şubeyke Lisan-ı Halk'ta çocukların, kız çocuklarının diri diri gömüldüğü mahallerden bir mahal olarak ifade edilen ve Sümeyye ile Yasir'in radıyallahu anhuma'nın Ebu Cehil tarafından şehit edildikten sonra mübarek naaşı, mübarekelerin atıldığı alan. Burası da e, Ömer Dağı, Cebel Ömer. Hazreti Ömer'in evinin olduğu yer orasıydı. İlaveten bir de o kız kardeşi Fatıma'nın evine gitti ve aleykümselam Nurgül abla. Ve Hazreti Ömer'in kız kardeşinin Müslüman olduğuyla alakalı haber gelince o haberi takip etmek ederek kız kardeşinin yanına gitti ve onun orada Taha suresini duyarak Müslüman olduğu yer, yani o meşhur sahnenin gerçekleştiği yer. Şurada da Şübeyke'nin hemen dibinde de arka kısımda olacak şekilde ne vardı? Hazreti Ömer'in abisi Zeyd bin Hattab'ın evi vardı. Zeyd bin Hattab'ın, özür dilerim. Şu anda bulunduğumuz yer ise Cebeli Kabe. Cebeli Kabe nedir? Şu andaki Kabe, şu andaki Kabe İstanbul'un en önemli sembollerinden. Sultanahmet Camii'ni yapan Sultan Ahmet, aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Sultan Ahmet Kabe'nin duvarlarını bir restore yaptırıyor. Çünkü seller sebebiyle. Sonrasında oğlu dördüncü Murat bin altı yüz otuzlarda Kabe'yi e, yağmurlar sebebiyle aşırı zarar görmesi nedeniyle Kabe'yi sıfırdan Temeline kadar inşa ediyor ve o inşa ettiğinde kullandığı taşların kayası burası. O yüzden buraya Cebeli Kabe diyorlar. Kabe Dağı diye. Sonra bin dokuz yüz doksanlarda Suud hükümeti tarafından o Sultan dördüncü Murat döneminde inşa edilen duvarların kenarları keskinleştiriliyor, numaralandırılıyor. İşte görüyorsunuz uç kısmını ve mevcut olan yerine konulmuş oluyor. Evet, hava çok sıcak. Telefon hemen sıcak oldu. Bugün İnşallah bir günübirlik bir Medine'ye gidip gelme durumum vardı. Planlamasını yaptıramadık. Müsait olamadılar. Araç bulmakta zorlandık falan. O yüzden Mekke çevresindeki yerlerin çekimini yapacağım. Mekke çevresindeki yerlerin çekimini bitireceğim. İnşallah. Akşam da Mualla Kabristanlığı'na kadar, Hazreti Hatice Annemizin oraya kadar yürüyeceğim inşallah. Hazreti Hatice Annemizin kabrini eski videolarda çektim de şu anda dün akşamki grup oraya kadar yürüyemediği için onu çekemedik. Bu son durumunu. Ama bu akşam yürürken inşallah çekeceğim. Şey gideceğim ya, Cennetül Mualla'ya gideceğim ya inşallah. İnşallah Esma kardeşim canlı yayında duayı açtığım zaman yazın, hatırlatın inşallah kendinizi. Rabbim de hatırlatırsa dualaşmış oluruz. İşte Cebeli Kabe'nin, Kabe Dağı'nın arka kısmı. Yani şu taşlar şu andaki mevcut Kabe'nin duvarlarında kullanılmış olan taşlar.
Allah'a emanet olun. İnşallah akşam saat dokuz buçukta Cennet-ül Mualla'ya kadar yürüyüş olacak. Ee, canlı da ya, Instagram'dan canlı da olabilir. Ee, cep telefonuyla videosunu çekip YouTube'a da yükleyebilirim. Dün mesela bir saat kadar videoyu çektik ama telefonu tutarken yanlış tutulmuş. Aleykümselam Niyazi Bey. Özcan Niyazi Bey. Bizden de Fatih'e selamlar. İnşallah yamuk yapmış. O yüzden dik, dik çekmiş. Yamuk olmuş. Biraz böyle sorun olabiliyor. Duruma göre hareket edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.